Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Gökberk Demirci'nin kız arkadaşıyla birlikte paylaştığı özel fotoğraflarından, özel görüntülerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve yakışıklı oyuncumuzun birbirinin ardıyla paylaştığı en muhteşem fotoğrafları, en muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.